Saygıdeğer genel başkanlarımız, değerli misafirler, basınımızın çok kıymetli mensupları, ekranları başında bu tanıtım toplantımızı izleyen çok kıymetli vatandaşlarımız, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihinde açıklamış olduğumuz güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metnimizdeki siyasal hedeflerimizin bir kısmı yasa, bir kısmı da anayasa değişikliklerini gerektirmektedir. Sözlerime başlarken mutabakat metnimizdeki anayasa değişikliklerini gerektiren düzenlemeleri kamuoyuyla paylaşmak üzere düzenlemiş olduğumuz bu basın toplantısına hoş geldiniz diyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metninde yer verdiğimiz başlıklardan bir kısmı da kamu yönetimi ve siyasi etik başlıklarıydı. Bu başlıklardaki mutabakatımızın yasa değişikliğini gerektiren kısımlarını önümüzdeki süreçlerde sizlerle paylaşmış olacağız. Bu toplantımızda ise anayasa değişikliğini gerektiren mutabakatları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Mutabakat metnimizdeki hedeflerimizden bir tanesi yerel yönetimlerin yetki ve sorumluluklarının artırılması, yerel yönetimlerde demokratik katılım, şeffaflık, hesap verebilirlik ilkelerinin hakim kılınması, merkezi yönetimin yerel yönetimler üzerindeki idari denetiminin sınırlarının açıkça belirlenerek yerindelik denetimi anlamına gelen vesayet uygulamalarına son verilmesiydi. Bunu sağlamak üzere de Anayasanın yüz yirmi yedinci maddesinde bir değişiklik teklifi öngördük. Bu değişiklik teklifimiz ile göreviyle ilgili suçlar sebebiyle hakkında soruşturma veya kovuşturma başlatılan mahalli idare organlarının ve bu organ üyelerinin İçişleri Bakanlığı tarafından görevden uzaklaştırma uygulamasına son veriyoruz. Bu durumda geçici olarak görevden uzaklaştırmaya ilişkin tedbir kararlarının kamu yararı bulunması şartıyla İçişleri Bakanı'nın talebi üzerine Danıştay tarafından bir ay süreyle verilebileceğini, bu kararın ayda bir Danıştay tarafından gözden geçirileceğini ve nihai olarak bu kararın altı ayı geçmemesini öngörüyoruz. Merkezi idarenin mahalli idareler üzerindeki idari vesayet yetkisinin amacını anayasada sınırlı bir şekilde sayarak mahalli idarelerin yetkisini artırıyoruz. Değerli konuklar, mutabakat metnimizde kamu yönetimi başlığı altında mutabık kaldığımız bir diğer nokta ise akademik özgürlük ve üniversitelerle ilgili düzenlemelerdir. Yüksek öğretimde özgür ve katılımcı, çoğulcu bir sistem oluşturarak üniversitelerin bilimsel özelliklerinin yanında idari ve mali özelliklerini de anayasal güvence altına almak, Yükseköğretim Kurulu'nu kaldırarak yerine yetkileri koordinasyon göreviyle sınırlandırılmış, üyelerinin ise demokratik meşruiyet esasına dayanılarak seçildiği üniversiteler arası bir kurul tesis etmek amacıyla anayasanın yüz otuzuncu ve yüz otuz birinci maddelerinde değişiklikler öngörüyoruz.
Değerli konuklar, mutabakat metnimizde kamu yönetimi başlığı altında mutabık kaldığımız bir diğer nokta ise düzenleyici ve denetleyici kurumlardı. Bu kurumlardan bir tanesi ve maalesef bugün en tartışmalı hale gelen kurumlardan biri de Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'dur. Anayasanın yüz otuz üçüncü maddesinde değişik teklifimiz ile bu kurulun özerklik, çoğulculuk ve tarafsızlık ilkelerine bağlı olarak çalışmasını sağlamayı amaçlıyoruz. Aziz milletimiz, değerli konuklar, değerli basın mensupları. Bizler yarının Türkiye'si için hazırlamış olduğumuz anayasal değişiklik önerimizi bugün sizlerle paylaşmış bulunuyoruz. Bu tanıtım toplantımız ile birlikte güçlendirilmiş parlamenter sistem önerimizi tanıtmak, kamuoyunu bilgilendirmek, istişare ve müzakere kültürü ile toplumun tüm kesimlerinin önerilerini almak üzere bir kısım çalışmaları birlikte yapmaya karar verdik. Bu kapsamda başta medya organları, barolar, sivil toplum kuruluşları ile meslek örgütleri, iş dünyası, sendikalar, kadın ve gençlik örgütlerini ziyaret ederek bu çalışmalarımızı kendileriyle de paylaşıp katkı ve desteklerini isteyeceğiz. Aynı zamanda seksen bir ilde altı siyasi parti olarak birlikte yapacağımız bir planlama ile de sivil toplum ile buluş, buluşarak bu önerilerimizi aziz milletimiz ile de paylaşıp desteklerini talep edeceğiz. Anayasanın önemsizleştirilmeye, hukuk devleti ilkesinin unutturulmaya, devletin bir parti devleti haline dönüştürülmeye, kurum kültürü ve kurallar sisteminin yok sayılmaya çalışıldığı bu dönemi aziz milletimiz ile birlikte mücadele ederek aşacağımıza ve Cumhuriyet'in birinci yüzyılındaki kazanımlarımızı muhafaza ederek daha ileriye götürerek sorunlarımızı demokrasi kültürü içerisinde çözerek Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaya kararlıyız. Tanıtım toplantımıza göstermiş olduğunuz ilgi sebebiyle hepinize teşekkür eder. Yarının Türkiye'sini, Türkiye'sinin inşası için hep birlikte çalışmaya devam edeceğimizi ifade ederek hepinize saygılar sunarım.